Arkadaşlar selam. Bugün Çulsuz Pester hesabındayız ancak e, kupa kasmayacağız. Şimdi seriye neredeyse başladığım ilk günden beri abi kupa videoları uzun video olsun, abi kupa videoları uzun video olsun diye sürekli yorumlara yazıyorsunuz. E, bugün aslında kupa videosu uzun video <laughs> halinde gelecekti. Ancak karşıma sürekli şu an yüksek seviyeli rakipler atıyor. Ve benim destemin de seviyeleri bu şekilde olduğu için e, yenemiyorum. Benim oklarım rakibin fişekçisine tek atmıyor. Benim kulem rakibin iskeletine tek atmıyor. İskeletine, yani iskeletine iki vuruşta öldürüyor benim kulem. E, durum da böyle olunca dedim ki zaten bugünün kısa videosunda, short videosunda açıklamıştım. Bir süre bu kupada kalacağız. E, bu kupada katılabildiğimiz kadar klasik mücadeleye katılacağız. Katılabildiğimiz kadar işte buradaki sezon jetonunu kasacağız. Ve hem buradaki marketten evrim alacağız. E, hem işte kartların seviyelerini yükselteceğiz falan filan. Daha destemiz belirli değil. Ancak sizinle bu videoda bunu konuşmak istiyorum. Şimdi normalde ben Pekka destesini yükseltmeyi istiyordum. Tamam mı? Ee, Pe- Pekka'yı zaten on iki seviyeye kadar yükselttik. Aslında Pekka destesi oynamayı düşünüyordum. Ama şu an Pekka destesini yükseltemiyoruz. Hani yükseltmek için işte sürekli sandıklardan falan kart toplamamız lazım. Ya da işte Joker kutulardan bize böyle ekstradan kart vermesi lazım. Şimdi bu sezon dükkanını görünce böyle beni bir karanlık tarafa doğru çekmiyor değil. Yani böyle böyle çağırıyor karanlık tarafa. Gel diyor. Gel Enes diyor. Gel benimle oyna falan diyor şu yaratık. Şimdi şöyle. Burada sezon dükkanında, tamam mı? Benim ana hesabımda kullandığım bir deste var. Ee, ana hesabımda nihai şampiyonda ara sıra onlarla maç atıyorum. Ben sürekli deste değiştiriyorum. Farklı farklı destelerle oynuyorum. Şimdi öyle bir deste var. Gelin hatta şurada klasik mücadeleye girelim. Hem burada maçlar atacağız zaten. Heh, bu deste. Bakın. Ben nihai şampiyonun ana hesabımda bu desteğiyle ara sıra maçlar atıyorum. Şimdi bu destede hangi kartlar var? Barbar var, Elektro Ejderha var, İksir Golemi var, Şifacı var, Oklar var, Kasırga var. Peki bizim marketimizde hangi kartlar var? He? İksir Golemi var, Oklar var, Şifacı var ve Elektro Ejderha var. Yani ve Kasırga var bir de. Heh. Kasırga da var. Aslında ben burada sanki bir barbarlar görmüştüm ama yokmuş barbarlar. Her neyse. Yani bu destedeki beş kart şu anda bu sezon dükkanında var. Ayrıca bende üç tane ender kitap var. Bu destenin de en önemli kartlarından bir tanesi Şifacı, bir tanesi İksir Golemi, diğeri Elektro Ejderha, evrimli olan. Şimdi elimde iki tane ender kitap var, bunlara da basabilirim. Yani bu desteği eğer seçersem, bu de, ayrıca burada bir tane sıradan kart kitap varmış. <clears throat> Sıradan kitaplar, kart bir şey yani konuşamadım ama. Sıradan bir kitap varmış. <clears throat> Bunu da oklarda kullanabiliriz. Okları yükseltebiliriz. Yani okları on bir ben yapsam on birden on ikiye ya da on ikiden on üçe falan basabiliriz sanki.
Ayrıca elektro ejderha evrimi var. üç tane evrim buradan alacağım. Bir tane şuradan alacağım. iki tane de bende var. Oldu sana altı. Yani elektro ejderha evrimini de açabiliriz. Zaten tek evrim slotumuz var. Barbar evrimini istesek de açamayız. Şimdi bu benim kafama çok mantıklı gelmeye başladı. Yani bu tam benim kafama yatmaya başladı. Çünkü dediğim gibi hem seviyelerini yükseltebileceğiz hem de e, nedir onun adı? Ana hesabımızda da oynadığım bir deste. Ayrıca da golem destesinden şey olma bu. Hani golem destesinden e, ne denir lan ona? Hmm, <laughs> çıkmıyor. Dur. Golem destesine esinlenilmiş bir deste diyebilirim. Normalde ben golem oynamayı çok seven biriyim. E, golem destesinde işte şifacı, gece cadısı, işte barbarlar, bu gibi kartlar var. Sadece aslında bu bir golem destesi. Sadece farklı olan iki tane kart var. İksir golemi ve öfke. Geri kalan altı kart golem destesinden alınma. Şimdi durum bu şekilde olunca bu deste benim çok kafama yatmaya başladı böyle. Hani sezon dükkanını görünce böyle ben bir yani böyle bir şey yaşadım. Yani böyle bir parladı, bir şey parladı orada. Ee, ve olur dedim ya. Yani bence olur dedim. Bilmiyorum. Siz ne düşünüyorsunuz? Bana bir yorumlara yazın ya. Yani sizce ne yapmalıyım? Şimdi bu desteğiyle de oynarsam çoğu kişi abi gay misin, abi gay misin deyip duracak. Ee, ama zaten ben ne oynasam gay misin diyorlar. Ben de anlamıyorum. Muhafız oynuyorum, abi gay misin? Pekka oynuyorum, gay destesi. İksir golem oynuyorum, o da gay destesi. Yani herhalde sizin <laughs> oynadığınız deste gay destesi değil. Bilmiyorum artık. En son şey olacak böyle. Ee, birkaç kişi daha gay misin diye yazarsa böyle video çekeceğim. Tişörtümü parçalayıp game diye bağıracağım. Götümüz başımız aynı oynuyor diye bağıracağım. Slogan atacağım sonra. Yani en son olacak o. Ben size söyleyeyim. Bence <laughs> bence fazla zorlamayın beni. Ee, çünkü o potansiyel var bende. Götümüz başımız ayrı oynuyor. Adamımız bait deste oynuyor gibi ama hiç de belli olmaz şu an mücadelenin başında olduğumuz için. Başka desteler de oynuyor olabilirler. Çok saçma desteler gelmiyor değil karşıma. Dediğim gibi işte şimdi ben bu desteği yükseltebilirim. Bu desteğiyle güzel maçlar çevirebiliriz. Sezon dükkanı sayesinde hani bu destenin çoğu kartını şey yapabilirim. Hmm, yüksek seviyeye kadar getirebilirim. En azından hani böyle bir ah ah ah. En azından hani böyle bir on gün on beş gün falan adam golem oynuyormuş bu arada. Bir on on beş gün böyle sezon jetonunu kassak, sezon dükkanında oynasak falan. Daha sonrasında ise şey yapsak, kupa kasmaya öyle devam etsek bence olabilir gibi. Bir kulesini verdi ama hiç adamın umurunda bile olmadı. Yani hala iksir toplayıcı dikmeye devam ediyor arkaya. Yıldırım olması kötü. Benim tek şey olduğum kısım o. Çünkü yıldırım sayesinde elektro ejderhamıza tek atacak. Bakalım bir deneyelim. Tamam mı? Aa, adamın da evrimli elektro ejderhası var.
Yıldırım atmaz mısın buraya? Sen elektro ejderhanı onlara at. Benim barbarlar arkadan senin golemi temizlesin. Nasıl olur? Bence oldu ya. Ama onu nasıl savunacağız? Şimdi biz elektro ejderha attığımızda yıldırım atacak. Sadece elektro ejderhaya atar mısın? Atmazsın herhalde ya. Tamam. Ayrıca şöyle bir ortadan girsem. Bir de şifacı atsam ona. Ah ulan, ah ulan, ah ulan. Şu an çok kötü oldu biliyor musunuz? Şunları şöyle çekelim. Aha. Adam bir golem daha çevirmiş. Verdik mi maçı golemciye ya? Şaka mı bu, cidden mi? Elektro ejderhası kuleye vursun da. Ben de şuradan barbarlarla arkadakileri temizleyeyim bari. sekiz yüz yirmi bir canı kaldı kulesinin. Bence şöyle yapsak bir de öfke bassak alırız gibi. Şu şekilde. Şunu da atalım. Götümüz, başımız ayrı oynuyor. altı yüz yetmişe kadar indi. Bir golem gelir oradan. Kasırgayla çekmeyi düşünüyorum. Öl lan elektro ejderha. Heh. İksir golemini bu sefer buradan atacağım çünkü çekiyor adam. Hop, çok güzel öfke. Hem yarasalarını öldürdük. Hem de iksir golemimiz kuleye vuracak şimdi. Vur oğlum. Tamam. Gayet güzel. Yani yenilemezdik herhalde golemciye karşı. Bir an yeniliyor gibi olduk da. Neyse. Neyse. Kasırganın şeyini tamamlamışız. Bakayım bir. Ha, beş maç kazanmışım. Yani siz ne diyorsunuz? Bence olabilir tesi var bunun. Bir on gün, on beş gün bu şekilde kasarak e, nedir onun adı? Bu desteği maxlayabiliriz bence. Maxlayamayız da on on beş gün içerisinde. En azından şey olur. Hani seviyelerini oynanabilecek düzeye getirsek yine iyi benim için. Bilmiyorum. Bana olabilir gibi geldi. Siz ne düşünüyorsunuz? Aha! yüz iki tane şifacı çıktı.
Tam da bunun üstüne şifacımız yedi sekiz de olur. Aynen. sekiz seviye oldu. Ne düşünüyorsunuz? <laughs> Bence oynanır bak. Benim, bak oyun benim aklıma giriyor ya. Böyle şifacı mifacı veriyor bak benim. İyice benim böyle kafama giriyor. Ya biraz aslında şey şimdi şey de düşünüyorum. dokuz bin kupaya kadar sürekli böyle karşımıza Pekka oynayan gelecek. İşte Mega Şövalye oynayan gelecek. Hadi Mega Şövalye o kadar sıkıntı değil ama Pekka direkt anti yani. Pekka'da oynayan çok fazla var. Ama şey diye düşünüyorum şimdi iyi oynamıyorlar. <laughs> Yani aranızda şey varsa alınmayın ama yani dokuz bin kupa olmayan varsa alınmayın ama e, yani o dokuz bin kupa yolunda iyi oynamıyorlar. Açık konuşmak gerekirse. Yani benim gözlemlediğim o. O yüzden hani iyi bir oyuncu Pekka oynasa tamam yeniliriz ama iyi bir oyuncu oynamıyorken yenileceğimizi düşünmüyorum ben açık konuşmak gerekirse. Yani açık söylemek gerekirse. Yani çok kötü oldu ya. Bir tane vur lan bari. Heh. Gerçekten çok kötü oldu. Rahat bir şekilde savundu. Adamda da evrimli elektro ejderha var. Benim ağzım çok kurudu ya. Niye öyle oldu? Su içsem şimdi maçı satmış olur muyum acaba? Atağa gelir mi ki? Çay içeyim. Çay da var yanımda. Ah, soğumuş lan bu da. Kasırga atmasak evrimli elektro ejderha ile oyun yapabilirdik ama barbar da atmak istemedim şimdi ona. beş iksir yani şimdi. Tamam, adam evrimli elektro ejderhasını çıkarttı. Desteklemeyeceğim orayı çünkü e, ya çay soğumuş ya. Desteklersem zaten her türlü şey yapacak orayı. Nedir onun adı? Her türlü alacak. Ya o evrimli elektro ejderhayla o yüzden desteklemeye gerek yok. Da sen şuna vur. Sıkıntı yok, o elektro ejderha ölebilir bu arada. Dert değil yani. Gel kuleye doğru. Çok hasar yemişiz bu arada biz ya. Niye öyle olmuş? Şu anda evrimli elektro ejderhası yok. Ayrıca iki x'e girdik. Çok böyle sağlam bir atak yapabiliriz. Seride de böyle yani çok uzun değil ama bir on on beş günlük duraklama yaşayacağız. Tahminimce. Eğer farklı bir şey olmazsa bir on on beş gün sürecek yani o duraklama şeyi.
Öl artık öl. Elektro ejderha attı ama yani biz zaten aldık o kuleyi. Da dur ben de atayım. Buradan bir binici gelir şu an. Son hamle olarak. Aynen öyle. Tam rahat bir şekilde kazandık ya. Güzel. Adamın destesi de kötüydü bu arada. Boşuna emoji atıyorsun. <laughs> Evet, bu arada dediğim gibi yorumlarınızı bekliyorum. Yani ben gerçekten size danışarak, size sorarak yapmak istiyorum biraz da. Hani sonuç olarak e, seriyi izleyen sizsiniz. Ama ben oynuyorum. Yine en son kararı ben vereceğim ve büyük bir ihtimalle iksir golem <laughs> olacak ama. Siz de bir yazın yani, siz ne düşünüyorsunuz? Yani yapmalı mıyım? Bilmiyorum, bana çok mantıklı geliyor burası. Yani beş tane kart var abi desteden. Ya bu beş kartı kaçak bin beş yüze kadar alabiliyor muyduk? Herhalde bin beş yüze kadar alabiliyorduk. Yani bu beş kart, bu beş kartı alsak, ayrıca şuradan bir de evrim alsak daha ne? Mis. Bence oynanır. Sizin de fikirlerinizi merak ediyorum. Ayrıca şu P E S Royale'den de e, inşallah bir şeyler çıkartabiliriz. Şuralardan. E, çünkü serinin çok uzamasını istemiyorum. Aslında ben seriye başlarken de yüz elli günde bitiririm diye tahmin ederek hani ilk başta öyle bir challenge koymadım. Hani yüz elli günde bitecek diye kesin bir kural yok. Ama ilk başta ben seriye başlarken kafamdan dedim ki bu seri yüz elli günde biter ya dedim. Hani yüz elli günde rahat bir şekilde dokuz bin oluruz dedim. Ya on dört günde altı bin olduk. Asıl zor olan kısım şu an. Kart seviyelerimizin yükselmesi lazım. Bence yani yüz elli günden erken de bitirebiliriz bu arada. Bilmiyorum, onu düşünüyorum ama bilmiyorum. Birazcık duraksaya, duraksaya konuşamıyorum ben şu an. Şu an şeyi yok. Düşünme yetim yok şu an. Düşünemiyorum. Evet. Düşünemiyorum. Az siktir. Ben videoyu kapatıyorum arkadaşlar. Ben daha fazla bu şekilde konuşayım. Hadi Allah'a emanet.